Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bugünkü dersimizde yeni nesil sorular çözmeye devam edelim.
En baştan mı alacaksınız hocam?
Sonuç yayınlarında bulunan yeni nesil sorularını seçeceğiz. Arkadaşlar ilk demiş ki bakın birbirine eş üç tane çubuk, üç tane çizgi çizelim. bir, iki, üç. Bunlar eşit uzunlukta ve ilkini iki kesim yaparak bir buradan kestim, bir de buradan kestim. Eşit olarak kestiğim zaman üç parça böldüğümüz için her biri bir bölü üç. Bir parçası bir bölü üçtür arkadaşlar. Bunun bir parçası bir bölü üç. Uzunluğun ne olduğunu bilmiyorum. Mesela uzunluk otuz olsa otuzun bir bölü üçü on olmuş olur. Diğerine dört tanesi bakın beş kesim yap, dört tanesini. Şimdi beş kesim yaptığın zaman altı parçaya bölmez misiniz? beş kesim için altı parça.
Evet.
O zaman bir parçası bir bölü altıdır. dört tanesi ne olur? dört tane dört bölü altı olur.
İki tanesi kalır.
altı kesim yaparsanız yedi parçaya bölersiniz. Bir parçası bir bölü yedi olur. iki tanesi iki tane iki bölü yedi olur. İşte buna iki bölü yediye M de, dört bölü altıya dört bölü altının sadeleşmiş hali iki bölü üçtür. Buna L de, bir bölü üçe de K de. Bunları küçükten büyüğe doğru sırala. Arkadaşlar hangisi küçük hangisi büyük diye baktığımız zaman bir bölü üç, bir bölü üç mü küçüktür, iki bölü üç mü? Tabii ki bir bölü üç daha küçük.
Bölü üç.
bir bölü üç küçüktür iki bölü üçten. Yani K küçüktür L'den. Peki iki bölü yedi mi büyük, bir bölü üç mü? bir bölü üç ve iki bölü yediyi kıyasladığım zaman paydalar eşit olsaydı eşitliğe kıyaslama daha rahat yapardım. yedi, üçten genişlet. yedi bölü yirmi bir mi büyüktür? altı bölü yirmi bir mi? Tabii ki yedi bölü yirmi bir. Yani bir bölü üç daha büyükmüş.
Yedi bölü
bir bölü üç daha büyükmüş kimden? iki bölü yediden.
iki bölü yedi.
Dolayısıyla iki bölü yedi de M olduğu için M en küçük olmuş oluyor. M küçüktür K'dan, K da küçüktür L'den, M küçüktür K'dan, K da küçüktür L'den. Cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Ve bir sonraki soruya geçiyorum.
Hocam zaten hocam zaten
Hocam bir saniye bekleyin.
Tamam.
öğretmenim zaten A ve D şıkkında eşittir koymuş.
Evet, bir sonraki soruya geçeceğiz. Kamera kaydını durdurayım siz yazana kadar.
Şimdi sayfa otuz iki sonuç yayınlarında otuz ikinci sayfada yeni nesil bir sorumuz daha var. Şunu diyor: İnsan vücudunun sekizde uzun, insan vücudunun uzunluğunun sekizde biri kafa uzunluğunu, sekizde üçü kol uzunluğunu ve yarısı da bacak uzunluğunu oluşturuyormuş. Ciddi olamaz. Bacak uzunluğu insan vücudunun yarısı.
Hocam, hocam midemiz, daha doğrusu vücudumuzun ne desem göğsümüz işte o kadar. Onu oluyor.
Evet. Şimdi bakalım. otuz iki santim boyunda insan vücudu varmış. E, o zaman bunların hepsini otuz iki yapalım paydalarını. dört ile genişler dört bölü otuz iki.
Yapalım.
dört ile genişler on iki bölü otuz iki. on altı ile genişler on altı bölü otuz iki.
Zaten payları cevap.
Bakın direkt cevap çıkıyor. Bacak uzunluğu on altı çıkmış oldu. Bacak on altı. Kol uzunluğu on iki. Burada da dört, kafa uzunluğu dört. Hamza yanlış yapmışsın canım benim. O işaret, o, o ok işaretini gerisi.
Ben de işaretledim.
Bak yanlış.
Öğretmenim.
Ben de D işaretledim. Çok
Öğretmenim ben,
Ben de D işaretledim hocam.
kolaydı.
öğretmenim ben şöyle yaptım. otuz ikiyi sekize böldüm. Her biri dört santim çıktı. Sonra da evet, tamam.
Öyle de olur. Olur.
Ben
Mesela
Ben de öyle yaptım Mustafa.
genişlettim.
otuz ikinin sekizde biri otuz iki çarpı bir bölü sekiz de yapabilir. Ya da otuz ikiyi sekize bölebilir.
Ben genişlettim.
Ya da otuz iki böyle sekize bölebilir. Değil mi? dördü bulursunuz. Kafa uzunluğu dört.
Evet.
Tamam. Bu şekilde bölebilirsiniz. Kol uzunluğu derken otuz iki sekize böldünüz dört. üç ile çarp on iki. otuz ikiyi ikiye böl on altı. Bu şekilde çözebiliriz. Bir sonraki yeni nesil sorumuz kaçıncı sayfada?
Hocam biz kırk sekiz.
kırk sekiz.
Tamam, kırk sekize geçiyorum. Arkadaşlar şurada diyor ki üç bölü dört kesri ile arasındaki fark bir bölü iki olan kesir ile birleştirin. E şimdi bakın üç bölü dört ile farkı bir bölü iki olan üç bölü dörtten ben bir bölü ikiyi çıkarırsam hangisiyle farkı bir bölü iki olur onu bulurum. Şimdi paydalarını eşitliyorum. üç bölü dört eksi iki bölü dörtten bir bölü dört. Bakın gördüğünüz gibi bir bölü dört ile.
Sonra gelinen kesir ile toplamları bir tam üç bölü dört olan kesri bulacağız. Bu bir bölü dörde geldik ya. Hangi kesirler? yedi bölü dörtler mi toplarsam?
Öğretmenim üç bölü iki.
üç bölü iki ile mi toplarsam bir tam üç bölü dört?
üç bölü iki değil mi hocam?
Alta geçeceğiz hocam.
Bakalım. bir bölü dört ile alttaki dediniz. Alttaki ile toplayalım. üç bölü iki pardon.
Zaten
üç bölü iki. Paydayı eşitle.
Hocam iki ile genişleteceğiz.
Evet. bir bölü dört. iki ile genişletirseniz altı bölü dört mü?
Evet hocam.
Evet.
Oldu? yedi bölü dört. Zaten bir kere dört dört.
Yani bir tam dört.
üç daha yedi bölü dört demektir bu. O zaman doğru.
yedi bölü dört.
Aşağı gel.
Tam sayılı kesire çevirelim. Tamam.
Sonra gelinen kesirle aradaki fark bir olan kesir.
Şimdi
E tamam. üç bölü iki bir çıkar. bir bölü iki çıkacak. Çünkü üç eksi bir kere iki iki bölü iki.
<laughs> bu kadar basit.
bir bölü iki çıkıyor.
Çok
Bitti.
Zaten bu bir buçuktur.
basitti.
Burada yarımdır.
Çok kolay.
Aradaki fark birdir.
Bir.
Sonra gelinen kesire bakalım. Toplamları dokuz bölü dört olan kesir. bir bölü iki ile hangisini
Öğretmenim
Hocam zaten bir tane var orada.
toplarsan dokuz çıkıyor?
dört bölü yedi.
Yukarıya çıkacağız sanırım.
Bakalım.
Aynen yukarı çıkacağız.
Bakalım yedi dört ile bir bölü iki toplarsanız dokuz bölü dört mü çıkıyor? iki ile genişlet.
Hayır hocam, sağ tarafa gideceğiz.
Yo, dokuz bölü dört çıktı işte. Yukarı çıktık.
Evet tamam.
Böyle geldik. Böyle yukarı çıktık. Şimdi ke, e, aradaki fark bir bölü iki olan.
Ha, yanlış yapmışım,
Yani
Arasındaki fark
pardon.
yarım.
kaçtır?
E o zaman bir tane
Öğretmenim
Aradaki fark
çıkış yolu kaldı.
yana gidiyor.
yedi bölü dört ile beş bölü dört.
Öğretmenim geri, öğretmenim geri ve alta gidemeyeceğimiz için sağa gideceğiz otomatikman.
Dörtte iki.
Evet.
Yani mecbur oradan gideceksiniz. O da bir bölü
Hı hı.
Evet, doğru.
iki bölü dört demek, bir bölü iki demek.
İki.
Evet, bu da sağladı. Böyle bir, evet.
Öğretmenim de.
Öğretmenim,
Efendim.
ben bazı işlemlerinizi anlamadım.
Hocam bir saniye bekleyin.
Hangisi mesela?
Mesela e, şey var yani üç şey e, nedir onun adı? Hani böyle yan geçiyor sonra yukarı çıktığımız yer. Evet orası.
Tamam hocam yedi, yedi.
Şurada.
Oradaki işlemi anlamadım.
bir bölü iki ile yedi bölü dört mü?
Hocam dördüncü şeyi dokuz bölü dördü.
Ee, çok kolay o.
Bekle. yedi bölü dört ile bir bölü iki toplamayı mı?
Öğretmenim şey hani bir olan kesir var ya. Neden orada bir çıkartınız falan? Onu anlamadım.
Ha şurası.
iki ile genişleteceğiz onu.
Şimdi üç bölü üç bölü iki var. Burada da bir bölü iki var. Bunların farkı değil mi? bir midir?
Evet.
Öğretmenim iki bölü iki.
üç eksi bir bölü iki paydalar eşit.
E, tamam iki bölü iki eşittir bir, yani bir tam.
üç bir çıktı iki. iki bölü iki farkı birdir. Ya da üç bölü
Alperen yani bir tam anlamında.
üç bölü ikiden bir çıkarırsan bunu bulman lazım. Sen bunu anlamadın herhalde. üç bölü ikiden bir bölü
Aynen ben onu anlamadım. Neden bir çıkarttınız falan zannettim.
Orada diyor ki zaten fark bir olan kesir.
şöyle yapıyorsun.
Bir tane çıkartacaksın orada.
Cihat, ben anlatıyorum Cihat. Şimdi bir ile ikiyi çarpıp üçten çıkarabilirsin. Ha onu istemiyorsan üç bölü iki eksi birin altında gizli bir bir yok mu?
Evet.
bir bölü bir paydalarını eşitlersen iki bölü iki olmaz mı?
Olur.
Tamam. üçten iki çıktı bir. Payda aynen yazılır. Biz diyoruz ki bunu yapacağına şu yöntemi yapabilirsin. A bölü B eksi C varsa A'dan B ile C'nin çarpımını çıkaracaksın. B ile C'nin çarpımını çıkarıp B'ye bölebilirsin. Mesela yedi bölü üç eksi iki. iki kere üç altı. yediden altı çıktı bir. bir bölü üç yazabiliyorsun. İstersen ikinin altına gizli bir bir koy. Sonra üç ile genişlet. altı bölü üç olarak yaz. yedi bölü üçten altı bölü üçü çıkart. Göreceksin ki aynısı çıkacak. Anlaşıldı mı?
Benim anladım.
Öğretmenim bu arada dersimiz bitti.
Tamam arkadaşlar.
Hocam durun bir saniye bekleyin.
Hocam alttaki soruyu da çözelim, öyle kapatalım.
Evet hocam zaten dört dakikadan
Tamam.
Aynen hocam.
fazla olsun.
Alttakine yeter süremiz zaten.
Sessiz olalım. Ee, geçiyorum. Bir dakika diye bekleyen, e, bekle diyen arkadaşımız oldu. Geçeyim mi?
Melih ekran fotosu al.
Dur çok az kaldı, bitecek şimdi.
Tamam.
Ya da alayım fotoğraf sonra şimdi. Tamam hocam geçin.
Evet, sıradaki soru. Tek şey seksek oyununda dikkat, şey, dikkat, denge, algı ve koordinasyon önde gelir. Aşağıdaki bir seksek oyunu şeması verilmiştir.
Oyunda rakamlar istenildiği kadar kullanılıp bu rakamlarla basit kesirler oluşturuluyor. Oluşturulan basit kesirlerden bir bölü iki kesirine eşit veya denk olan kesirlerin sayısı arkadaşlar şu üçgen.
Üçgen.
bir bölü iki kesirine denk ne yazabilirsiniz? Mesela bir bölü iki.